Ben Ducky. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale ve ben, ben bu arada upgrade, upgrade geçirdim. Yani biraz güçlendik ya. En son şurada video çekmiştim lan. En son burada iki bin yüz kupaya falan çıkmıştım. Sevinmiştim hatta bayağı. Sonra ormanların domuzda falan. Domuz Dağı'na biraz hızlı başladık. Ve bu arada Domuz Dağı'nın en başından hangi taktik diyelim? Yok neyin ho? Kolka polis istes dedim. Velke hudin pravada. İsken sup limrada hu. Yok neyin ho? Tolka polis istes hudin. Velke hudin pravada. Bir tane vurdu. Vuramadı. Yok neyin ho? Tolka polis istes hudina. Velke hudin pravada. İsken sup limrada hu. Tüm iksirlerini şu anda ona harcadı. Ben oduncuyu keseceğim ve bu öfke bırakacak. Ve tamam, şu anda bitti maç. Başlıyorum lan, bitti maç tabii. Onun kulesine bayağı bir vurdum ben. Ama dinamitçi sağ olsun var ya. Çok sağ ol ya. Mal. Pekka'yı şuna yönlendireceğim. Bir ay ay ay. Kardeşim bu nedir ya? iki nokta altı mı oynuyorsun hiç? Ama senin yaptığın bu tarz şeyler yani. Enayi! Motherfucker. Party flex ve piyasayı yat aşağı inan inan ben işte on bunu not et. Edit barbar. İnternet gitti lan. Minyon sürüsü. Yapın. Bir tane vurdu ya. Bunu not et. Yazdım defteri. Denmez. Denmez abi ya. Arkadan bir golem diyecektim. Denmez, denmez, abi söylenmez golem. Sağ olsun. Şimdi herkes tek tek onu odaklanırken diyecektim. Ben şu kara prens keseyim. Bomba ananı. Oha oğlum ya. Bu ne Suriye ordusu kurdu şerefsiz. Bu ne ya? Bu nedir ya? Suriye ordusu.
Maç bitti, kazandım. Hey no yusho hay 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 yusho hay hay. Kolaydı. Ağlama oyunu. altı bin altın geldi am. Avcı alırım desteme ya. Avcıyı ne yerine alırım? Minyon sürüsü alırım. Neyse. Kula. Neyse. Golem geldi. Okul vakti geldi şimdi koş. Ha tamam, video kapandı zannettim lan. Okul vakti geldi şimdi koşalım. Haydi gel oyunlar oynayalım. Sarmaşık bam. Yürütelim hemen. Bam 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 Lamborghini karamba. Ben al küçük acık finger snap snap snap. Kardeş bu nedir ya? Bu nedir oğlum? Suriye olsun çağırsaydım direkt. Şu anda iskelet ordusu yok. İskelet ordumu anca büyüyle karşı yapabilecek diyecektim. Evet. Hem iskelet ordusu hem büyüsü yok. Ezber geldik. İskelet ordusunu dön. Goblin kafesi ne alaka oğlum? Sen hangi desteği oynuyorsun ya? Cadıyı, cadıyı ne ara döndürdü? İskelet ordusu var şu anda. Şu anda iskelet oh, dedim. Biliyorum zaten. Bam. E ben bunu şu anda sarmaşık bastım ve bam. Mendili eline, mendili verdim geline. Mendili eline, mendili verdim. Büyücü. Çarpması vardır ya şu anda da. İskelet olsun ne olur ne olmaz biz bir atalım. Çarpma atacak. Bom. Ağır gerizekalı. <laughs> Bu çocuk beyinsiz doğdu. Hakikaten beyinsiz doğdu. Oğlum bu ne biçim bir salaklık. Ana. Minyon sürüsü atarım. Dondurma. Bam. Vamo. Vamo. Kolaydı Ezmi.
Cadı mı? Değil misin ya? Neyse. Elis Barbar. Bam. Mendili eline. Bak batırdık Elis Barbar'ı. Şu anda biz bir şunu atalım. Bir de biz bir şunu atarsak mutlu oluruz be. Aha. İkimiz de iskelet ordumuzu attık. Benim iskelet ordum daha güçlü. Minyon sürüsü. Bas minyon sürüsünü. Bam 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 bam. Tara tara tara. Kolaydı Ezgin. Ezgin Ezgin ağlama. Ama ne olur ne olmaz diye bir şeyler atıyorum da. Mükemmel, yine bir taşla aldık. <laughs> Aga ben arkadaşıma yetişiyor muyum? Dur. Bizim Eymen kaç kupa? Klana bakacağım. E, ekli değil çünkü. Mendili eline, mendili verdim diline. Son maçım. Eymen'i geçeceğim. Eymen'i geçeceğim. Hadi bakalım. Bu video çok kısa olacak bu arada. Bu maçı kazandım mı? Çıkacağım. Kazanırsam eğer. Yani Eymen'i geçmeye çalışıyorum. İskelet ordusu atılır. Atılır. Dondurma. Leri. Ananı. Çaresizim. Çaresiz. Bu şerefsizi ben öldürürüm. Bir gün bir aşk biter. Leri vurdu. Bravo. İnsafsızca terk eder. Bütün bunların ardından. Golem yapalım mı? Golem yapalım beyler. Bayanlar. Hep buradan oynayacağımı zannediyorum ama ben buradan da atak yapacağım. Aslında şu Pekka dört iksir olsaydı. Bunu Pekka da yedi iksir. Çok beklersin. Tabi Maru iki iki Tabi Maru Golem çok rahat oldu. Şu felaket kulesi kadar kanser bir şey yok. Elis Barbar. Elis Barbar Rum devini indirir. Mal. Dondurma. Çok fena. Fena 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 fena. Kızı fotoğrafı Dubai'deyse.
Her şeyi öyle iskelet ordusuyla durdurabileceğini mi zannediyorsun kral? Geriden golem. Arkasından minyonlar. Minyon sürüsü. Onun önünden iskelet ordusu. Ne oldu lan? Oğlum kızlara baksana. Dondurma. Bam. Bamo. Ne oldu? İskelet vardı. Bam. Bam. Bunu pek tehlike zannediyorum ama asla. Minyon sürüsü bir tane. Oğlum kızlara baksana. Oo, gördüm onları. Yine la ananı sikeyim dur. Küfür ettim pardon da. Minyon sürüsü tamam, minyon sürüsü, minyon sürüsü. Ananı satayım dur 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 dur. Valkür'ü halledersin. İskelet ordusu basacağım bir de. Okları yok. Çok stratejik oynamam gerekiyor. Tamam, felaket kulesini boşa harcadı. Mal. Yendim. Maçı aldım iskeletler sayesinde. Eymeni geçtim. Eymeni geçtim. Eymeni geçtim. Vamos. O sakiliyere e o sakiliyere e e e. Oğlum kızlara baksana. Uf, gördüm onları lavuk. Bunlar şuradaki lavuk. Onlar koyduk. Bana ne, sana ne, yana ne, bana ne. İsteyen beni dinlesin. Sana ne bana. İsteyen beni sevmesin. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Merak etme anne beni dünyada tanımıyorum. Hater'ım yazıyor yorum. Görmedim telefon kullanmıyor. Neyse. Telif yemeyelim. Sarmaşık boktan bir büyü. O yüzden değiştiriyorum. Bu ne oğlum ya, ben domuz dağından bayağı bir kart aldım. X'ye gelirse bir de bir yerlerden. <laughs> Fırın ha. Ben üç tane kart olmuş. Fırın, fırın zaten desteği almam kötü. Bunu ben zaten desteği almam da. Fırın kötü bir kart. Fırın evrimli olur. Fırın evrimsiz olmaz.
Baksana şu piçin evrimine. İkide bir şey çıkarıyor. Çok sinir bozucu. Bunun evrimsiz olmaz da mini Pekka tekler. Şu X, X'eyim. Canım benim. Sen misin ilacım? Nanna nanna. Ben kalbimde bütün acı. X'eyini nerede veriyor bu? Şerefsiz hiçbir yerde vermiyor. Dur bekle, ne? Evrimi mi? What the, what the fuck? Bakın şurada bir... Aa, yirmi altıncı seviye gelmiş. Hadi bakalım sizin şansınıza. X Y'ciyim lütfen gelir misin artık ama ya. Oğlum şansınıza ben bugün bu emojiyi alamayacağım diye çok üzülmüştüm lan. Sizin şansınıza emojiyi alabiliyorum. Yes. Bu emojiyi çok seviyorum, istiyordum. Ama bilmiyorum. Yani oha oğlum. Hemen aga biz şeylerimizi yükseltelim. Neyse. Hemen bunları yükseltelim ve Tesla'yla şey geldi ya. Tesla kötü de çok güzel. Oğlum bir tek X'yi kaldı lan. Şu anda çok bilgi besliyor. Şimdi bak şu piçe karşı çok işe yarayacak bu. Çok atıyor ya. Önüne bir şey at var ya ağzına. Heh. Elektro büyücü ama elektro büyücü. Ah, elektro büyücü burada. Ben desteme bunu almam açıkçası. Elektro büyücüyü almam. Onun yerine zap alırım. Zap dediğim de şeyine bak. Şu. Nerede o? Zehir sevmiyorum. Ve ben bu emojiyi aldığıma çok sevindim. Sağ olun beyler. Sizin şansınızı açtım valla on beş elmas çıktı.
Bekle, emojiler nerede lan? Ha, emojiler şurada. Oğlum video uzatmak için bu arada yapıyorum bunları. Oo. Bakın tokmak emojisi. Kötü. Ben bu emojinin counter'ını aldım. Yani counter'larını aldım. Bak, bunun counter'ı bu. Bunun counter'ı da bu. Bu mini Pekka'yı ne için aldım? Şey, bu ejderhanın ağzına giriyor o yüzden. Bu da şu emojinin counter'ı. Bende daha büyüğü var demek. Bu, bu emojiyi attılarım sana. Bunu at. Bunu, bunu, bu, bu benim shop'uma gelmişti, alacaktım da. Neyse boş ver dedim. Hiç beklemiyorum. <laughs> Ha. Mi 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 mi. Neyse. Canlar ben bu video bu, bu... Konuşamıyorum, lütfen bana dil desteği verin. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatayım. Ama hmm, ya benim arkadaş klandan ayrılmış. Eymen seni geçtim yazayım. Yazacağım dur. Klandan belki görür. Neyse ben bir kupama bakayım ya. Ee, Birinciyim. Mister Bombastic Kom Kraska Kraska and Civic and Livoli Kraska. Mister Bombastic Bombastic Kraska Ben bu arada şeyle aramı yine açmışım lan.
Ben sekiz yüz yetmiş kupa almışım. Bu en son bana hava atıyordu. Sen, sana yaklaştım, senin arenana falan geldim diye. Hiç hava atmıyordu yani. Senin arenana geldim diyordu. Özel ne oldu ve bir günde falan kastım diyordu. Yani kral sekiz yüz yetmiş kupa fark açtım. Bir bak istiyorsan. Neyse ben bu videoyu bu, ben bu videoyu burada kapatayım. Çünkü bugün iki video atacağım. Birini düzenledim. Düzenledim. Şimdi gidiyor YouTube'a. Gitmiştir belki. Neyse canlarım. Hadi bye bye. Ha bir de şu oluyor bak. Ha bir de bakın. Nerede o? Dur. Bu mükemmel. Bunu alayım. Oyunun en toksik emojisi zaten. Bir de ha size bunu gönderiyorum. Like at.